Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu altıncı sınıf Define Matematik fasiküllerinden birinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa altmış birin çözümlerini birlikte inceleyeceğiz. Süreç izleme testi sekizin devam niteliğinde bir sayfa. Bakalım altıncı sorumuz bize ne diyor? Aşağıda birbirine doğru parçalarıyla bağlı beş sayı verilmiştir. Bu sayılardan hangi ikisinin yeri değiştirilirse birbirine bağlı sayılar aralarında asal olur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle ard arda gelen sayılara bir bakalım. Mesela yirmi dört ile otuz beş aralarında asal mı? Evet, çünkü birden başka ortak çarpanları yok bu sayılar. Bu bağlantıda bir sıkıntı yok. otuz beş ile otuz altı zaten ardışık iki sayı olduğu için aralarında asaldır. Dolayısıyla bu bağlantıda da bir sıkıntımız yok. otuz altı ile kırk dörde baktığımızda tamam, ikisinde de bir ortak çarpanı var. Ama çift sayı oldukları için bunlar iki de geliyor. Hatta ikisi de dördün katı olduğu için dört de ortak çarpan olarak geliyor. Yani sonuçta birden başka ortak çarpanları ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bunlar aralarında asal değil. Demek ki bu bağlantıda bir sorun var. O halde ya otuz altı ya da kırk dördün en az birinin yerinin değişmesi gerekiyor. kırk dört ile kırk dokuza baktığımızda yine birden başka ortak çarpanları yok bu sayıların. Bu bağlantıda sorunumuz olmuyor. Bizim çözmemiz gereken yer burası. Peki şimdi bu tarafa dokunmayalım. Bakın burası zaten tamamdı. Burası da tamamdı. Dolayısıyla otuz altının yerini değiştirmeyelim şimdilik. Bir deneyelim. Acaba kırk dört ile kırk dokuzun yerini değiştirsem bu sorun çözülür mü? Yani buraya artık kırk dokuz yazsak, buraya da artık kırk dört yazsak. Şimdi deneyelim. otuz altı ile kırk dokuz aralarında asal mı? Ee, otuz altının hemen çarpanlarına bakalım. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, son olarak altı çarpı altı. kırk dokuzu inceleyelim hemen. bir çarpı kırk dokuz, yedi çarpı yedi. Evet, bu sayılar aralarında asal çünkü birden başka ortak çarpanları ortaya çıkmadı. Yok. Dolayısıyla bakın bağlantı sorunun çözülmüş oldu. Ee, buraya da baktığımda zaten kırk dört ile kırk dokuz aralarında asalsa kırk dokuz ile kırk dört de zaten aralarında asaldır. Sadece kendi arasında bir yer değişikliği oldu. Dolayısıyla bütün bağlantı sorunları çözüldü. O halde kırk dokuz ve kırk dördü biz yer değiştirirsek, e, istediğimiz sonucu elde ediyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Gelelim yedinci sorumuza. İki basamaklı üç A sayısı ile on iki sayısı aralarında asaldır. Buna göre A yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır diyor. Madem bu iki sayı aralarında asal, o halde birden başka ortak çarpanlarının olmaması gerekiyor. Şimdi o yüzden on ikinin çarpanlarını bir inceleyelim. bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. Şimdi birden başka ortak çarpanları ortaya çıkmayacak. A'da, e, A'ya da bir rakam yazmak zorundayız. Çünkü iki basamaklıymış bu sayı. O halde zaten on tane rakamımız var. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuz olabilir bu sayı. Hangileri olabiliyor, hangileri olamıyor ona bakalım. Şimdi bir kere çift sayıları elememiz gerekiyor. Neden? Çünkü on ikinin içerisinde iki çarpanı var. Çünkü çift bir sayı. Eğer ben buradan çift bir sayı seçersem, yani sıfır, iki, dört, altı, sekizden birini alırsam A, A olarak, sonuçta iki çarpanı da ortak çarpan olarak geliyor. Dolayısıyla aralarında asal olmuyor on iki ile bu otuz bir şey sayısı. O halde çift sayıları bir kere hemen eleyelim. otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı ve otuz sekizi eleyelim. Peki üç çarpanının da olmaması lazım. üçün katı olursa çünkü bu sayılar otuz bir şey sayısı üçün katı olursa üç çarpanı da ortak olarak gelir. Aralarında asal olma durumu bozulur. O halde üçün katı olanlar hangileri bakın? otuz üç ve otuz dokuz. Bunun da, bunların da elenmesi lazım. Peki dördün de katı olmaması gerekiyor. Bakalım otuz bir, otuz beş, otuz yedi. Bu sayılar dördün katı değil. Güzel. Bunlar aralarında asallığı halen sağlıyor. altının da katı olmaması lazım bu sayıların. Zaten bu sayılar kalan sayılar altının katı değil. Son olarak zaten bu sayılar on ikinin katı da değil. O halde bu sayı otuz bir olabilirmiş, otuz beş olabilirmiş, otuz yedi olabilirmiş. A yerine yani bir yazılabilirmiş, beş yazılabilirmiş ve yedi yazılabilirmiş ki bu gelebilecek rakamların toplamını soruyor. on üç olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda beş çeşit ayakkabı modelinin fiyatları verilmiş. sekizinci sorumuz. Ensar bu ayakkabılardan fiyatları aralarında asal olan ikisini alacakmış. Tamam. Alsın bakalım. Aldığı ayakkabılara en az kaç lira ödemiştir diyor. Şimdi bir kere en ucuzunu bir seçelim. Deneyeceğiz. En ucuzu içlerinde en ucuzu hangisi? elli iki. elli iki liralık bir ayakkabıyı alsın. Şimdi elli iki ile aras, aralarında as, arasında asal olan sayı hangisi?
Bakalım. altmış ikisi de çift sayı, aralarında asal olmaz. Bunu eledik. elli dört zaten çift sayı, aralarında asal olmaz. altmış altı çift sayı, elli iki ile aralarında asal olmaz ama elli yedi olabilir mi acaba? elli iki ile elli yediyi bir inceleyelim bakın. Ee, çarpanlarına bakalım hemen. bir çarpı elli iki, iki çarpı yirmi altı, üçe bölünmez. dört çarpı on üç. Buraya bakalım. bir çarpı elli yedi, ikiye bölünmez. üç çarpı on dokuz. Peki birden başka ortak çarpanları var mı sayılar? Yok. O halde bu sayılar aralarında asal. O halde bu ikisini alsın. yüz dokuz lira ödesin. O zaman en az ödemeyi yapmış olacak. yüz beş olabilir miydi? yüz beş olabilmesi için bakın hangi ikisini seçmemiz gerekir diye bakıyorum. E, toplamları yüz beş olan e, ayakkabı çeşidimiz var mı? Sanırım yok. Yok. Dolayısıyla elli iki ve elli yediyi seçersek en az ödemeyi yapmış oluruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Peki devam edelim. dokuzuncu sorumuza bir bakalım. Aşağıdaki saksılarda dikilen iki çiçek gösterilmiş. Birinci çiçek her yıl beş santimetre, ikinci çiçek her yıl üç santimetre uzamaktadır. Buna göre dikildikten en az kaç yıl sonra bu iki çiçeğin boy uzunlukları santimetre cinsinden aralarında asal sayı olur. Şimdi bakalım. Başlangıçta bu birinci çiçeğimiz olsun. Bu da ikinci çiçeğimiz. on bir santimetreydi. Bu da on beş. Peki bu beşer santimetre artıyor. Mesela seçeneklerden de gidecek olursa en az iki yılın geçmesi gerekiyor bakın, ama yine bir yıl bir ilerletelim. Bu beş santimetre uzar on altı. Bu üç santimetre uzar on sekiz. on altı ile on sekiz bakın aralarında asal bir sayı değil. Çünkü ikisi de çift sayı, birden başka ortak çarpanları ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bunlar olmadı. Peki iki yıl geçsin. Yani bir beş yıl daha uzatalım. Bu yirmi bir. Bunu da üç yıl uzatalım yirmi bir. Zaten aynı iki sayı aralarında asal olamaz. Geçtik. Bir beş yıl yani üçüncü yıla girelim. Bir beş yıl daha artıracağım. Dolayısıyla burası yirmi altı olacak. Bunu da üç yıl artıracağım. yirmi dört. İkisi de çift sayı bakın. Birden başka ortak çarpanları gelir bunların. Dolayısıyla bu da aralarında asal olmadı. Bir beş yıl daha geçirelim bakın. Burası otuz bir santimetre olur. Burası da yirmi yedi santimetre olur. Peki otuz bir ile yirmi yedi aralarında asal mıdır? E tabii ki aralarında asaldır. O halde en az kaç yıl geçmesi gerekiyormuş? bir, iki, üç, dört yılın geçmesi gerekiyormuş. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Gelelim onuncu sorumuza. Aralarında asal iki sayının toplamı sekizdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu iki sayının çarpımı olabilir? İki sayının çarpımı şeklinde yazacağız. Yani çarpanlarına bir bakalım. bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı. Şimdi burada aralarında asal olan ikili hangisi? Çünkü sayılar aralarında asalmış. bir çarpı on sekiz olabilir, iki çarpı dokuz olabilir. Ama bunların toplamına bakın. Bunun toplamı on dokuz, bunun toplamı on bir. Ama toplamları sekiz olacaktı. Demek ki A seçeneği olamıyor. on altıya bakalım. bir çarpı on altı şeklinde yazabiliriz. iki çarpı sekiz şeklinde yazabiliriz. dört çarpı dört şeklinde yazabiliriz. Burada aralarında asal olan tek bir sayı çifti var. Bu da bir ile on altı. Ama bu ikisinin toplamı on yedi yapar. Bakın sekiz yapmaz. Dolayısıyla bu da elendi. on beşe bakalım. bir çarpı on beş ve üç çarpı beş. Burada bir çarpı on beş de aralarında, bir ile on beş de aralarında asal, üç ile beş de aralarında asal. Bakın bu ikisinin toplamı on altı yapar. Hayır, bu olmadı ama üç ile beşin toplamı sekiz yapar. Dolayısıyla toplamları sekiz oldu. Bunu sağladı. Çarpımları da on beş olabiliyor. Güzel. O halde doğru cevabı bulduk. Ama D de niye değil ona bakalım. on üç zaten asal sayı olduğu için bir çarpı on üç şeklinde yazılabilir. Başka da sayı çifti şeklinde yazılamıyor. Doğal sayı çiftinin çarpımı olarak. bir ile on üç aralarında asaldır ama toplamları bakın on dört olduğu için toplamları sekiz değil. Dolayısıyla bu da bu yüzden olmuyor. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Gelelim bu sayfanın son sorusuna. Aşağıdaki dikdörtgen kenar, aşağıdaki dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olup aralarında asal sayılardır. Güzel. Kenar uzunlukları dediği kısa kenarla uzun kenar. Bunlar aralarında asalmış. Alanını da vermiş ki dikdörtgenin alanını nasıl buluyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk. Bunun sonucu da yirmi dört santimetre kareymiş. Güzel. Dikdörtgenin çevresinin santimetre cinsinden alabileceği en küçük değeri soruyor. Hmm. O zaman kısa kenarla uzun kenarın çarpımı yirmi dört olan doğal sayı çiftlerine bakacağız. bir çarpı yirmi dört olabilir. iki çarpı on iki olabilir. üç çarpı sekiz olabilir. dört çarpı altı olabilir. Kısa kenarla uzun kenar çarpımı yirmi dört burada. Hangisinde aralarında asal? Bakın bir ile yirmi dört aralarında asal. iki ile on iki aralarında asal değil. üç ile sekiz aralarında asal. dört ile altı aralarında asal değil. O halde iki çeşit dikdörtgenim varmış. Biri kısa kenarı bir santimetre, uzun kenarı yirmi dört santimetre olan bir dikdörtgenim. Diğeri de kısa kenarı üç santimetre, uzun kenarı sekiz santimetre olan dikdörtgen çizebilirmişim. Güzel, güzel.
Ama hangisinin çevresi en küçük ona bakacağım. Cevabım o olacak. Şimdi bunun çevresine bakalım. Çevreyi nasıl buluyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyorduk. Veya burası da bir santimetre, burası da yirmi dört santimetre. Bu dört sayıyı toplarız. Ki o da elli santimetre yapar. Peki buraya bakalım. Buranın çevresi burası da üç, burası da sekiz. Kısa kenarla uzun kenar topladım on bir, iki ile çarptım. yirmi iki santimetre de burası. E tabii ki de küçük olan hangisi? Çevre yirmi iki santimetre. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.